Evet, Loçkan bahar geldi. Buradaki tüm Rumeli Balkan göçmenleri de bunu çok iyi bilir ki Balkanları gezmenin en güzel zamanı bahar ayları. Birçoğunun bana DM'den sorduğu, bununla alakalı fikir almak istediği, güvenilir, bütçesini çok zorlamayacak araba kiralama şirketlerini bana sordukları için bu akşam buradan bir cevap vermek istiyorum. Üsküp Havalimanı'nda indiğinizde sizi harika bir rent-a-car şirketi karşılayacak. Orada her bütçeye uygun, ister Makedonya içinde, ister tüm Balkanları gezebileceğiniz birbirinden farklı araçlar var. Ve şimdi asıl bombaya geliyorum. Arkadaşlar, sıfır depozito. Hiç depozito vermeden bu araçlarla Balkanlarda istediğiniz yeri gezebilir, döneceğiniz güne kadar. Ve bir kolaylıktan daha bahsetmek istiyorum. Bakın bu da çok önemli. Misal Üsküp'ten aldığınız aracı Priştine'de bırakabilirsiniz. Veyahut tam tersi. Arabaları güvenilir.